Rakamlar ve doğal sayılarla ilgili bilgileri bir önceki videoda anlatmıştık. İlgilenenler için aşağıya linki bırakacağım. Şimdi sıra geldi, sayma sayısı nedir? Evet, hemen başlığımızı atalım. Sayma sayısı. Evet, sayma sayısı. Mesela çocuklar benim elimde işte şu kadar çubuk olsun. Bunlar bir sınıf oluştursun. Tamam mı? Bunların hepsi birer kişi. Ahmet, Mehmet, Hasan, Hüseyin, Ayşe, Fatma diye kişiler bunlar. Bunların çubuk olduğuna bakmayın. Bunlar birer insan. Tamam mı? Şimdi bunları dedi ki öğretmeniniz, çocuklar yoklama aldım ya da yoklama alacağım. Bana yardımcı olur musunuz? Siz de dediniz ki evet öğretmenim. Peki sınıfı sayın dediler. Siz sınıfı sayarken 0, 1 diye mi başlarsınız? Yani şu kişiye, şu Ahmet'e, şu Hasan'a, Hüseyin'e, şu Ayşe'ye, Fatma'ya 0 mı dersiniz? 0 mı dersiniz başlarsınız? Yoksa 1, 2, 3, 4 şeklinde saymaya mı başlarsınız? Sesleri duyayım. Sesleri duyacağım. Evet, bravo. Çocuklar 0 diye başlanmaz. Bir insana 0 denir mi? 0 demek ne demektir? Yoksun sen demektir. Yok yok. Yoksun, burada değilsin demektir. 0 yokluk belirtir. Değil mi çocuklar? Evet. 0 normal şartlarda yokluk belirtir. O yüzden 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Yani bu sınıfın mevcudu 20'ymiş. Teşekkürler Fatmacığım, saydığın için sınıfımızı. Peki Fatma sınıfı sayarken şu Fatma sınıfı saydı. Bakın çok çalışkan birisi. Gözlük, kitaplar, bir sürü kitap, dünya haritası falan filan, dünya küre falan var elinde. Çok çalışkan anladığım kadarıyla. O yüzden bakın kafasında devamlı matematikler, A, B, C'ler uçuşuyor. Devam edelim. Tamam Fatma, kafanı dağıtma. Dinle. Buraya odaklan. Evet, sayma sayısı demek ki neyden başlıyormuş? Birden başlıyormuş. Sayma sayısı 1, 2, 3 diye başlar. Ne yapar? Sonsuza kadar gider. Çuf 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 gider. Bunun bir tren olduğunu düşünün. Tamam mı? Trenimiz biraz şey ama olsun. Şöyle bir tane daha yapalım.
Hemen şuradan bir şöyle bir kaptanın bulunduğu yere bakalım. Pıs pıs pıs. Şuradan dumanı tütsün. Dıt dıt dıt. Ne yapıyormuş bu? Sonsuza kadar gidiyormuş. Tamam mı? 1, 2, 3. Bunun arkasında daha bir sürü vagonu varmış. Bunun arkasında sonsuza kadar giden bir vagon varmış. Evet, bu trenimizin adı sayma sayısı treni olsun. Tamam. Sayma sayısı treni olsun. Şöyle biraz renklendirelim. Evet. Sayma sayısı neymiş? Birden başlıyormuş. Sonsuza kadar gidiyormuş çocuklar. Biz artık 3. sınıf olduğumuz için 3. sınıf olduğumuz için artık neyi öğreneceğiz? 3 basamaklı sayıları öğreneceğiz. Adı üstünde 3 basamaklı sayılar 3 tane rakamın yan yana gelmesiyle oluşur. Şimdi ben 3 tane rakamı yan yana getireyim. Benim rakamlarım neydi? 0'dan başlıyordu, 9'a kadardı değil mi? Benim rakamlarım. O zaman ben buradan rastgele 3 tane rakam seçeceğim. 4, 7 ve 3'ü seçeyim. 4, 7 ve 3. Şimdi bunların bu rakamların yan yana gelmesinden doğal sayı oluşmuştu. Bu ne oldu artık? 3 basamaklı doğal sayı oldu. Doğal sayı oldu. Peki bu doğal sayıda bazı yerler var. 3'ün yeri, 7'nin yeri ve 4'ün yeri şeklinde. Tamam mı? Şimdi 3'ü en sağdaki kısım, 4 en soldaki kısım. En sağdaki kısıma mavi rengi verelim. En soldaki kısıma lacivert rengi verelim. Ortadaki kısma da pembe rengi verelim. Neden pembe olmasın ki? Değil mi? Şimdi 473 sayısında 3 en sağda, 4 en solda, 7 ortada olan kısım. En sağdaki kısma birler basamağı, en sağdaki kısma birler basamağı, ortadaki kısma onlar basamağı, Onlar basamağı. En soldaki kısma da artık yeni öğreneceğimiz yüzler basamağı deriz. Yüzler basamağı deriz. En sağdaki kısma birler basamağı diyormuşuz. Bu da görünmedi ama. Birler basamağı en sağ, yüzler basamağı en sol, onlar basamağı da orta kısım. Evet. En sağ birler basamağı, orta kısım onlar basamağı, en sol yüzler basamağı şeklinde şifreleyebiliriz çocuklar. Peki basamağı diyoruz. Peki basamak nedir? Basamak nedir? Şimdi hepimizin bulunduğu bir sınıf var değil mi? Bazılarımız birinci sınıfa, bazılarımız ikinci sınıfa, bazılarımız üçüncü sınıfa, bazılarımız dördüncü sınıfa gidiyor. Biz bu birinci sınıfa, ikinci sınıfa, üçüncü sınıfa, dördüncü sınıfa giden çocukları nasıl kategorize ediyoruz? Bulundukları sınıfa göre, yani yere göre değil mi? Siz hangi sınıftaysanız biz sizlere ona göre ders veriyoruz. Dersleri sizin bulunduğunuz yere göre, sınıfa göre belirliyoruz. Evet. Aynı bu şekilde sizler mesela 3 basamaklı sayı yazdığınızda 3 basamaklı sayıların yerlerini belirlerken neye bakıyorsunuz? En sağda mı, en solda mı, orta kısımda mı? Buna bakıyorsunuz. En sağdaysa diyorsunuz ki bu birler basamağında. Orta kısımdayken diyorsunuz ki bu orta onlar basamağında. En soldaysa ne diyorsunuz? Yüzler basamağında diyorsunuz çocuklar. 3. sınıf için geçerli bu anlattıklarım. Şimdi burayı bir tekrar edelim. Sayma sayısı neymiş? Birden başlıyormuş, sonsuza kadar gidiyormuş. Bunu bir trene benzetiyoruz. Trenin vagonlarına benzetiyoruz. Sonsuz tane vagonu var. Arkasında sayma treni diyebiliriz. 3. sınıflarda doğal sayılar, 3 basamaklı doğal sayıları yine ne yapıyoruz? Rakamlarla oluşturuyorduk. Rastgele seçtiğimiz 3 tane rakamı yan yana diziyoruz. Ve en sağdakine birler basamağı, orta kısmına onlar basamağı, en soldaki kısma ise yüzler basamağı diyoruz 3 basamaklı sayılar için. Biz bu basamakların adlarını nasıl belirliyormuşuz? Bulundukları yere göre belirliyormuşuz. Aynı sizler gibi biz sizlere ders verirken Türkçeyi, matematiği, feni, sosyali, hayat bilgisini vesaire neye göre anlatıyoruz? Bulunduğunuz sınıfa göre anlatıyoruz çocuklar. Evet. Doğal sayıları oluşturan Oluşturan rakamların bulunduğu yere ne diyormuşuz? Basamak, basamak deriz. Evet. Bir sayıda kaç tane rakam varsa bu sayının o kadar basamağı vardır diyebilir miyiz o zaman? Diyebiliriz. Birler basamağının olduğu yerden başlatıp birler, onlar, yüzler, binler, on binler şeklinde basamak adlarını yazacağız çocuklar. Basamak adı dediğimiz olay çok basit. Şurada birkaç tane örnek çözmek istiyorum. Mesela 283, ne diyelim 716, 108 diyelim. 3 tane örnek bence sizler için şu an için yeterli olacaktır. Evet, basamakların yerlerini bakın belirlerken ilk baktığım yer her zaman en sağ olacak çocuklar. İlk baktığım yer her zaman ne olacakmış? En sağ olacak. O zaman en sağ kısmında ne var? Burada 3. Burası ne? Birler basamağı. En sağ kısmında ne var? 6. Birler basamağı. En sağ kısmında ne var? 8. Ne? Birler basamağı. Evet. Devam ediyorum. Orta kısım artık gidiyorum. Birlerden başladım. Onlar, yüzler şeklinde gidecek. 8 var. Burası ne o zaman? Onlar basamağı. Burada ne var? 1. Onlar basamağı. Burada ne var? 0. Bu da onlar basamağı. Demek ki neymiş? 0 olması bir şey değiştirmezmiş. Orta kısımda, son kısımda yer alması hiçbir şey değiştirmez. Hangi basamaktaysa o basamak ismiyle anılır yine sıfırda. Devam edelim. 2 var. Yüzler basamağı deriz sevgili çocuklar. Evet. Basamakların adlarını öğrendik. Peki basamakların okunuşlarını da öğrenelim mi? Bir rakam hangi basamaktaysa ona göre okunur. Birler basamağındaki sayı sadece 3 diye okunur. Onlar basamağındaki sayı artık değişir. Peki yüzler basamağındaki sayı da değişir. Neye göre değişir? Öncelikle ben size okunuşunu öğretmeden önce başka bir şeyi öğretmek istiyorum. Neyi? Basamak değerini. Şimdi çocuklar benim Şöyle düşünün, yine sınıflardan örnek vereceğim. Birinci sınıf öğrencisi mi daha çok matematik bilir? Üçüncü sınıf öğrencisi mi daha çok bilir? Tabii ki üçüncü sınıf öğrencisi daha çok bilir. Değil mi? Yani kademe arttıkça, seviyen arttıkça bilgi düzeyinde artmaz mı? Artar. Peki bundan yola çıkarak mesela birler basamağındaki sayı mı daha büyüktür? Onlar basamağındaki sayı mı daha büyüktür? Yüzler basamağındaki sayı mı daha büyüktür? Şimdi buna bakacağız. O zaman buna nasıl bakacağız? Birler basamağındaki sayı, basamak değeri dediğimiz şey öncelikle yazalım. Basamak değeri. Değer biç diyor yani. Tamam mı? Basamak değeri nedir çocuklar? Değer biçmektir. Siz marketten, pazardan bir şey aldığınızda onu size bedavaya mı veriyorlar? Hayır. Ne yapıyorsunuz? Ona bir değer biçiyorsunuz. Yani bir fiyat belirliyorsunuz, değil mi? Peki bu fiyatı neye göre belirliyorsunuz? O malın kalitesine göre belirliyorsunuz, büyüklüğüne göre belirliyorsunuz. Yani ederine göre, değerine göre. Mesela bir kilo domatesle 3 kilo domatesin fiyatı aynı olabilir mi? Olamaz, değil mi? Birinin fiyatı daha fazla olur. Peki bu neye göre belirleniyor? Miktara göre, bulunduğu yere göre, kalitesine göre belirleniyor. Aynı bu şekilde basamak değeri de çocuklar bir sayının, bir rakamın basamak değeri de bulunduğu yere göre belirlenir. Yani bulunduğu yeri neyi belirler? Onun değerini, ona verilen değeri belirler. Mesela 283. Şimdi basamak değerini bulmak için birler, onlar, yüzler. Hemen tepelerine yazalım. Birler, onlar, yüzler. Baş harflerini aldım. Fark ettiniz mi? Evet, birler, onlar, yüzler yapıyoruz. Şimdi basamak değerinde birlerde olan sayı mı daha büyük olur? <clears throat> Onlarda olan sayı mı daha büyük olur? Yüzlerde olan sayı mı daha büyük olur? Birlerde olan sayı mı daha büyük olur? Bakalım. Şimdi basamak değerini belirlerken kullanacağımız işlem çarpma işlemi çocuklar. 3 çarpı, şimdi buradaki sayıyla bulunduğu yerin değeriyle çarpacağız. Bulunduğu yerin değeriyle çarpacağız. Biz her şeye para biçiyorduk, değer biçiyorduk değil mi bir şey satın alırken? Buradan da şöyle düşünün. Buradaki sayıyı satın aldığınızı düşünün. Yani 3 sayısını satın alacaksın ama neye göre? Bulunduğu yere göre satın alacaksın. Ona göre fiyat belirleyeceksin. Yani 3 birler basamağında, bak birler basamağındaysa 3'ü neyle çarpacağım? 1 ile çarpacağım. 1. Bu belli oluyor dedik. Şuradan belli olan başka bir şey seçeceğim. Kalem. Evet. 1. Ana aynısı oldu.
1. 3'ü neyle çarptım? 1 ile çarptım. Ne çıktı sonuç? 3. Demek ki basamak değeri neymiş? 3'müş. Devam ediyorum. 8. Yine çarpı yapacağım. Ne ile çarpacağım ama? Bulunduğu yere göre. Bu birlerde bulunuyordu. 1 ile çarptım. Bu onlarda bulunduğu için 10 ile çarpacağım artık. Çarpı 10. 10. Bulunduğu yere göre çarpıyorduk değil mi? Ne yaptı? 80. Devam ediyorum. Bitmedi. 2. 2'yi de bulunduğu yere göre çarpacağım. 2'nin bulunduğu yer neresi? Bu birlerdi. Onlar. Bu da neydi? Yüzler. O zaman neyle çarpacağım çocuklar? 100 ile çarpacağım. 2 ile 100'ü çarptığımda direkt 2 ile 1'i çarparım. 2 kere 1 2. 2 tane sıfırı sonuna eklerim. Ne oldu? 200. Hadi bu bilgi burada kalsın. Kısa yoldan çarpma işlemi, bunlardan bahsedeceğiz. Evet. Basamak değeri neymiş efendim o zaman? Birler basamağının basamak değeri 3'müş. Onlar basamağının basamak değeri 80'miş. Yüzler basamağının basamak değeri 200'müş diyoruz çocuklar. Basamak değeri dediğimiz şey bu. Bulunduğu yere göre fiyat biçmek. Tamam. Şimdi bunların fiyatını biçelim bakalım. 716. Evet. Hadi bakalım. 6'yı şurası birler, onlar, yüzler. 6'yı neyle çarpacağım? Birlerde olduğu için 1 ile. 6 kere 1, 6. 1'i onlarda olduğu için 1'i neyle çarpacağım? 10 ile çarpacağım. 1 kere 10, 10'dur. 1'i hangi sayıyla çarparsam çarpayım, çarptığım sayı çıkar sonuç. 7. 7 hangi basamakta? Yüzler. O zaman 7'yi neyle çarpacağım? 100'le ne yaptı? 700. Neymiş basamak değerleri? Hop, burasıymış. Yani biçilen fiyat değil mi? Devam ediyorum. 108. Hemen hop hop hop. 8 hangi basamakta? Hemen belirleyelim basamaklarını. Birler, onlar, yüzler. 8'i o zaman neyle çarpacağım? Birlerde ise 1 ile. 8 kere 1 8. 0 onlardaysa neyle çarpacağım? 10'la. Peki 0 çarpma işleminde nedir? Yutan elemandır diyoruz. 0'dır. 1 hangi basamakta? Yüzler basamağında 1'i 100'le çarparsam ne olur? 100 olur derim çocuklar.